Merhaba oyun klasörü izleyicileri. Yeni bir oyun ile birlikteyiz. Sürpriz seri yapacağımı söylemiştim. Ve bir tanesi de buydu. Evet, basit bir oyun. Kabul ediyorum. Bilmeyenler olabilir. Oyun aslında çok eğlenceli. Ama herkes akıllarından daha büyük oyunlar geçiriyordu. Ama ben bu basit oyunla oynayıp eğlenmenizi düşünüyorum. Ki eğleneceksiniz de. Çok da uzun bir seri olmayacak aslında. Ama eğlenceli bir seri olacağına inanıyorum. Oyundaki amacı ve oyunla ilgili içerikleri birazdan söyleyeceğim. İlk önce bir oyunumuza bir başlayalım. Şimdi oyundaki amacımız aslında oyun yapmak. İçimizden nasıl yani diyenler olabilir. Şöyle yani. Şimdi bir dakika. Şimdi biz bir oyun yapımcısıyız. Tamam mı? Ve sanırsam 70-80'lerde başlıyor bu sene ve 2000'lere kadar gidiyor. Mesela şu anda bu dönemde bilgisayar var, Commodore 64 var ve ya Commodore 64 dönemiyle başlıyor aslında ve gittikçe gelişiyor. İşte bir zaman olacak PlayStation'lar çıkacak, bir zaman olacak Xbox'lar çıkacak, bir zaman olacak bizim şirketimiz büyüyecek, oyunları, satışları iyi yaparsak. Gerçekten eğlenceli bir oyun. Şimdi ilk önce şirketimizin adı oyun klasörü olarak koyuyorum. Oyunu daha anlamayanlar olabilir, birazdan açıklayacağım. Play name, name ne olsun? Hadi Barış. Şimdi ilk önce saçı değiştirelim. Kendime bir benzeteyim ilk önce de. Hah, bu güzel. Dur, başka saç türü. Zaten çok alternatifimiz yok. Bu da güzel aslında. Bu güzel aynen. Başka böyle. Bu seçim önemli çünkü oyunun ilerleyen zamanlarda da bunu kullanacağız. Değiştiremiyorsunuz arkadaşlar. Şu iyi aslında. Aynen. Biraz eski meski ama olacak. Şimdi bu ayarları söyleyeceğim. Oyun normalde 35 ya 30 yıllık hızlı geçiş. Yani şöyle söyleyeyim. Oyun 30 yıl boyunca devam edecek. Bunda ise 35 yıl boyunca.
Ve bunda ise 42 yıl boyunca. Peki bu 35 yıl sonra oyuna devam edemiyor musunuz? Edebiliyorsunuz. Ama oyun bitmiş oluyor. Yani teknoloji gelişmiyor. Ben 35 yıl olacağım. Gayet makul bir süre. Bu da oyun süresi olarak eğer ki satışlar normal düzeyde giderse bir 4-5 saatlik bir oynayış süresi ki bu da bir 20-25 bölüm kadar oluyor yani. <laughs> Uzun bir seri olacak yine. Başka sürpriz seri var tabii ki de, bundan başka seriler de koyacağım. Ama şimdilik Game Dev Tycoon'a hep birlikte başlıyoruz. Evet. Tutorial'ları bunları ben kaç kere şey yaptım. Okudum falan. Şimdi işletme kazandık. Bu arada oyunum orijinal ha, onu söyleyeyim. Zaten oyunun ilerleyen zamanlarında da göreceksiniz. Mesela bunun korsanlığı var. İlerleyen zamanlarda bir zaman geliyor ve oyun çöküyor. Oynamıştım, kabul ediyorum, oynadım yani. <laughs> Hemen oynadım mı diye soranlar olur şimdi. Oynadım evet. O oyunun belli bir vakti var. O vakitten sonra oyun hep iflasa yöneliyorsunuz. Yani hep çöküyorsunuz, hep çöküyorsunuz. En sonunda iflas ediyorsunuz, şirket batıyor. Devam edemiyorsunuz yani. Yani bir PlayStation göremiyorsunuz. Şimdi bu bizim bilgisayarımız. Çok güzel değil mi? Bu da odamız, atölye. Zaten çoğunlukla bu oyun yapımcıları falan hep bu atölyede başlamıştı. Mesela Facebook kurucusu öyle. Facebook kurucusu da atölyede. Hatta Sosyal Ağ diye bir film var, oradan izleyebilirsiniz. Sanırım Steve Jobs da öyle oldu. Evet, Steve Jobs da öyle. Bize hayırlısıyla başlıyoruz. Şimdi Pick Topic, bunların hemen hepsini açıklayayım. Pick Topic demek hadi be, çok saçma şeyler gelmiş değil mi? Ah. Şimdi Pick Topic oyunun konusunu seçiyorsunuz. Mesela oyun ne oyunu olacak? Hastane oyunu gelmiş, Sci-Fi gelmiş. Yani bu uzay oyun. Yani nasıl diyeyim Sci-Fi oyunları? Bir ara bir oyun vardı ya. Bir tane sizin roketiniz vardı. Üstteki bazı şeyler geliyordu. Aa, abi düşmanlar geliyordu işte, roketle atış ediyordunuz. Onun gibi. Sci-Fi oyunları o deniyor. Airplane uçak oyunları geldi. Şimdilik aslında iyi değil. Gelecek zamanda olsaydı Microsoft Flight Simulator tarzı bir oyun yapardık ama. Horror korku oyunu. Arkadaşlar yaptığımız onu <laughs> oynayamıyoruz. Şimdi bunu soranlar da çıkacak. Yaptığımız oyunu oynamıyoruz. Sadece gelişiyor. Şirket gelişiyor falan filan. Oyun ilerleyen zamanlarında göreceksiniz zaten.
Pink Gang. O oyunun konusuydu bu. Ya o oyunun tarzıydı, bu oyunun konusu. <laughs> Aksiyon oyunu olacak, macera oyunu olacak, RPG oyunu olacak, simülasyon oyunu olacak, strateji oyunu olacak. Bilmeyenler için açıklayayım. Aksiyon oyunu bildiğimiz aksiyon oyunu yani. Vurdu kırdığı oyunlar. Macera oyunu nasıl? Mesela Minecraft bir macera oyunu yani. Onun gibi. RPG, Skyrim tarzı oyunlar. Simülasyon oyunları, Sims tarzı oyunlar. Strateji oyunları, Age of Empires tarzı oyunlar. Bunu da açıkladıktan sonra Pink platforma tıklarım. G64, Commodore 64 burada o şirketten şey yememek için, ceza yememek için buradaki isimler biraz farklı. Mesela Xbox, Xbox diye geçmiyor. M-Box diye geçiyor. PlayStation nasıl geçiyordu hatırlamıyorum. Ya böyle farklı geçiyor işte. Yoksa o şirket onu şikayet eder. Anladınız mı? PlayStation şirketi benim isim haklarımı kullanıyorsun, bak dikkatli ol. Para cezası yersin falan diye ceza gönderir. Onlar da bu yönteme başlamış. Gayet güzel olmuş. O zamanlar Commodore 64 daha ön planda olduğu için ilk oyunumu Commodore 64'te yapacağım. Pick topic olarak aslında güzel bir şey yok. Bir maç şeyler falan çıksaydı aslında, daha farklı şeyler çıksaydı daha güzel şeyler olurdu ama bir Sci-Fi oyunuyla hangi oyunla başlayalım şöyle bir bakayım. O zamanlar hangileri ön plandaydı? Sci-Fi oyunları ön plandaydı. Sci-Fi simülasyon değil mi? Aksiyon yaparım. Zaten iki boyutlu olacak oyun. Orijinal oyun adı seçmek aslında uğraştırıcı bir çözüm. Ben olan oyunları farklı isimlerle burada yapacağım. Mesela Sci-Fi Aksiyon, bu roket, o oyunun ismi neydi? Hiç kasmaya gerek yok aslında ya. Direkt Sci-Fi diye yazayım ben. Sci-Fi Commodore 64. İlk oyunumuz başlıyor. Şimdi text basit ve iki boyut grafik, iki boyut grafik tabii ki de. Text basit bu sadece kodlama ile ilgili oyun. İki boyutlu oyun, iki boyutlu oyun olsun, evet. Yıllar geçtikçe üç boyutlu oyunlar da çıkacak. Ve satışlar daha da artacak. Tabii güzel oyun yapabilirsek. <laughs> Şimdi, okey. Şimdi anlatacak aslında o kadar çok şey var ki birlikte görelim diyorum yani. Ben biliyorum da sizin de görmenizi istiyorum yani. Anlatmayayım, siz görün. Motor, bu motor, bu gameplay oynayış işte. Story quest hikaye ne kadar olacak diyor. Sci-fi aksiyon oyunlarında hikaye daha az olsun. Gameplay yüksek olsun. Motorun da çok yüksek olmasına gerek yok. Zaten iki boyutlu grafik yani. Çok da kasmaya gerek yok. Oynayışı iyi olsun ama.
Şimdi yapıyor. Gördüğünüz gibi design, oyunun dizaynı ne kadar olmuş, teknolojisi ne kadar olmuş. Research puanı da research puanı ne kadar fazla olursa o kadar şey araştırmış oluyorsunuz. Araştırmak da şöyle. Mesela oyuna o demiştim ya, keşke başka şeyler de olsaydı demiştim. Ona farklı şeyler ekleyebiliyorsunuz. Bu da oyunun bug'ı, oyunda ne kadar bug olmuş. Çok bug olursa oyun kötü oluyor. Diyalog, oyundaki diyaloglar hikaye az olduğuna göre diyalog az olabilir. Level design yüksek olsun. Yani level'ların ne kadar iyi olacağını. Artificial Intelligence bu da yüksek olsun. Artificial Intelligence de yapay zeka demek. Bu bizim paramız haftalık olarak eksiliyor. Çünkü oyun yapımı zorlu bir iş. Yıl 1, bu bizim fanımız. Oyun çıkınca fanımız yükselecek. Yıl 1 işte yılı gösteriyor, ayı ve haftayı. Haftalık bir para ödüyoruz aynı zamanda. Belli bir miktar. Şimdi bunlar evet, Basic Sound, 2D grafik güzel. World Design tabii ki yüksek olsun. Grafiği çok kasmaya gerek yok. Müzikler iyi olsun. Sesler ve müzikler iyi olsun tabii ki. Şimdi gördüğünüz gibi bug yüksek oldu. Orada eksi 5'e düştü paramız. Oyun bittikten sonra eğer bu oyunu oynuyorsanız Game Dev Tycoon'u, oyun bittikten sonra biraz bekleyin. Çünkü bug'ları azaltacak gördüğünüz gibi. Hatta design'e falan da bazen ekleyebiliyor. Tamam, bug'lar bitti. Bakın design ekledi mesela. Teknoloji ekledi. Daha fazla gerek yok. Bitirelim. Şimdi büyük oyun şirketleri var. Onlar bize puan verecek şimdi nasıl bir oyun yaptığımıza dair. Tabii ki bunlardan gelen XP points daha var. Tamam. Şimdi puanlar. Hazır olun bakalım. Tamam, anladık. Hadi bakalım. Oo, 7, 8 gelmiş, very good Star Games'ten. 7. Commodore 64 için iyi bir aksiyon oyunu diyor Informed Game. Buna da aslında gerçek şirketler, sadece isimleri farklı. Enjoyable Gamer, Beautiful R Games. Güzel. Puanlar güzel. Tamam. Şimdi fanımız yükselecek. Bu eksi 13 olan paramız düzelecek. Ve satışa başladı. Bu arada Commodore 64 ile ilgili bir Ha. Yeni bilgisayarlar üretmeye başlamış galiba Commodore 64. Evet, gördüğünüz gibi ilk hafta satışmış 4071 ile ve 34. sırada oyunumuz. Bence çok güzel yani, gayet iyi. 19 fan kazanmışız. Güzel. Tabii ki fanlarımız yükselecek. Şimdi ilk research'e başlıyorum ben çünkü çok bir şey yok. Hastane oyunu yapsam tutmaz. Şuradan new topic diyerek Evolution komedi oyunu. Evrim oyunu. Dur bakalım. Evrim oyunu tutar mı? Tutar mı ya evrim oyunu? Time Traveler. Aa, olabilir. Time Traveler şey değil mi? Zaman yolculuğu. Güzel güzel, Time Traveler araştır bir. Aynen. O zaman ha, Back to Future falan vardı. Onun oyununu yaparım ben. Tamam. Güzel. Bu arada 53 fanımız var. 69 fan oldu vay. Şurada bir artış göstermiş. Bunun tam olarak ne olduğunu anlamadım ha. Şurada falan böyle yükselmiş. İkinci hafta yükselmiş. Alçalmış, bir daha yükselmiş. Alçak yüksek alçak yüksek gidiyoruz. Hadi bakalım. Ha, Ninvento beyler. <laughs> Donkey King değildi o ya. Donkey King miydi? Donkey King yazmışlar burada da Donkey King'ti galiba. Ninvento'da Nintendo. Tamam. Donkey King'i satışa sunmuş ve iyi bir satış yapmış. Game Story bu bizim yaptığımız oyuna ve ne kadar puan aldığımız. Oyun ilerleyen zamanlarda bu oyunu ikinci bir oyunu yapabiliyoruz. Tabi o büyük bir şirket kurunca. Şimdi sürekli oyun yapacağız. Yani yapacak başka bir şey yok. Pick topic. Time Traveler, Time Traveler. RPG olsun mu acaba? Çok mu kasmış oluruz oyunu? Macera. Commodore 64. Back to Future. O zaman biz de ne yapalım? Next to Future yaparız ya. Next to Future. Evet. Hatta şunları falan büyük yapalım ya. Next to Future. Hadi bakalım. Next iki boyutlu grafik. Evet. Motor yüksek. Gameplay. Macera oyunu yaptığımıza göre story quest fazla, eşit olsun. Güzel. Diyaloglar yüksek. Yapay zeka düşük olsa da olur. Level design yüksek. Tamam.
Bu arada ben bu oyunu 2-3 günde bir getirmeyi düşünüyorum seri olarak. Aklınıza bulunsun yani. World Design yüksek tabii ki, macera oyunlarında yüksek olur. Grafiği çok kasmaya gerek yok. Müzikler yüksek olsun. Baklar biraz azalsın. Oo, çok güzel. Nimato Nexia test konsolunu çıkaracak. Tamam, finish. Evet. Hop. Hadi bir zahmet. Heh. Hadi bakalım. Ah, nazar değdi beyler. <laughs> Star Games'ten 5. 4 olmasın da 4 gelmez. Oo, 6 güzel, 6 güzel. Bu da 7 verir. 6. Ah, bu düşük verecek. Hadi be. Ok. Ok nedir ya? Ok. İnsan bir açıklar değil mi? Şurası kötü, burası kötü diye. Ne insanlar. Ok diyor. Tamam. Bir oyun çıkar ve oyunun eleştirmeni olarak siz ok mu dersiniz? Hay Allah ya. Tamam. Bir şey, önemli değil, önemli değil. Oyunu aldığım için teşekkür ediyorlar. Tamam, önemli değil. Bir oyunu Türkçe yapsanız daha çok teşekkür edeceğim de oyun Türkçe değil. <laughs> Yapacak bir şey yok. Research, new topic, Pride. Pride macera iyi olur. O gördüğünüz, bir dakika göstereyim şunu bir araştırsın da. Oo, bu arada satışlar iyi gidiyor ha. Bir dakika. Şu gördüğünüz oyun motoru para yetince, aslında para yetmiyor mu? Ha, research puanı doğru. Para yetince buna tıklıyorsunuz ve size yeni, ya siz yeni bir oyun motoru yapıyorsunuz. Tabi teknolojinin gelişmesi lazım. Evet, Pride macera oyunu. Yeniden bir macera oyunu yapıyorum. Commodore 64'e. Pride macera oyunu ne olabilir? Lost olabilir. Lost yapalım. Tamam. Motor Story Quest yüksek olsun. Gameplay tamam böyle. Aynen. Para 200 bine falan gelince sizin yeni bir şirkete geçmenizi istiyor. Aynı böyle olsun. O yeni şirkette yanınıza birkaç kişi daha alabiliyorsunuz. Bu aralar sıkıcı biraz. Oyunun başlangıcında. Test konsolu çıktı bu arada.
Oyun ortalarında falan daha zevkli olacak. Çünkü oyunun başında sürekli oyun yapıyorsunuz ve paranızın artmasını diliyorsunuz yani. Aynen. Bakalım Pride macera oyuna tutacak mı? Lost'u bekliyoruz tutmasını. Pek tutmayacak gibi geliyor bana ama. Design falan az oldu. Teknoloji 10, design tamam. Biraz daha. Hadi biraz daha. Çıkmıyor mu? Peki. Ah, çıktı bir tane. Ha tamam, saydı yine, güzel güzel. Oo, yeni rekor kırdık. Hadi bakalım. Of. Of. 7 8 9 verecek sandım ha. 7 8. Bu Star Games hep böyle zaten. 8 8. Süper. Lost güzel. Bu bizim fanımızı da arttırır bayağı. Aynı zamanda paramızı da arttırır. Aynen. Peki. <laughs> Anlamadım ama öyle geçiyor. Find Contract World, bununla ilgili size hemen açıklayayım.